Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine lillahi şühedâe bil kıst ve la yecrimennekum şena'anu kavmin alâ ellâ ta'dilu i'dilu huve akrabu littakva vettekullah innallaha habirun bima ta'melun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnel muqsitîne indallahi teâlâ alâ menâbira min nurin alâ yeminir rahman. Sadaka Resulullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah için adaleti ayakta tutun. Adil şahitler olun. Bir topluluğa duyduğunuz kin sizi asla adaletsizliğe sevk etmesin. Adil olun. Bu takvaya daha uygundur. Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Okuduğumuz hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yönettikleri insanlara, ailelerine ve sorumlu oldukları kişilere karşı adaletle davrananlar Allah katında nurdan hazırlanmış tahtlarda ağırlanacaklardır. Aziz müminler, Yüce Rabbimizin güzel isimlerinden biri de El-Adil'dir. Rabbimiz mutlak adalet sahibidir. Adaletin yegane kaynağıdır. O, bütün varlıklara adaletle muamele edendir. Adalet, toplumu ayakta tutan en temel değerdir. Adalet, vicdanın sesidir. Huzurun teminatıdır. Güvenin dayanağıdır. Adalet, her hak sahibine hakkını vermektir. Aleyhimize de olsa hakkı üstün tutmaktır. Daima haklının yanında yer almaktır. Kıymetli Müslümanlar, adalet hayatın tüm alanlarına hakim kılındığı zaman gerçek anlamını bulur. Mümin her şeyden önce ailesine karşı adaleti gözetmelidir. Anne ve babasına, eşine ve çocuklarına şefkat, merhamet ve nezaketle davranmalıdır. Onlara kötü söz söylememeli, kalplerini kırmamalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin "İ'dilû beyne ebnâikum", çocuklarınız arasında adaletle davranın emrine uyarak evlatları arasında hiçbir konuda ayrım yapmamamalıdır.
Mümin sorumluluğu altındaki kişilere karşı adil olmalıdır. Onların haklarını korumalıdır. Alın terini yok saymamalıdır. Mümin ticaretinde adaleti elden bırakmamalıdır. Cenab-ı Hakk'ın ve ekîmul vezne bil kıstı ve lâ tuhsirul mizan. Ölçüyü doğru yapın, eksik tartmayın, ilahi ikazına bağlı kalmaktır. Hiç kimseyi aldatmamalı, rızkını haram bulaştırmamalıdır. Değerli müminler, bugün kadın, erkek, çocuk, yaşlı demeden masum insanları katleden zalimler, yeryüzünde adaletin temsilcisi olduğunu iddia etmektedirler. Son örneğini Filistin ve Gazze'de gördüğümüz gibi bunlar dünyada adaleti sağlayacağız söylemiyle beldeleri, şehirleri, ülkeleri yaşanmaz hale getirmektedirler. İşlemiş oldukları tarifsiz zulümlerle, çıkardıkları büyük fitne ve fesatlarla nice acı ve gözyaşına sebep olmaktadırlar. Yeryüzünün düzenini bozan bu zalimleri Yüce Rabbimiz bizlere şöyle tanıtmaktadır. Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiğinde biz ancak ıslah edicileriz derler. İyi bilin ki onlar bozguncuların ta kendileridir. Fakat onlar anlamazlar. Aziz müminler, şu gerçek unutulmamalıdır ki dün olduğu gibi bugün de yeryüzünde adaleti İslam'a gönülden bağlı müminler tesis edecektir. Yeter ki bizler kaybolan adaleti dünyamıza yeniden hakim kılmak için sorumluluklarımızı yerine getirmeye gayret edelim. Hayatımızın her alanında hakkı gözetelim. Hakikati dile getirmekten geri durmayalım. Kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun zalimin karşısında mazlumun yanında yer alalım. Geleceğe dair ümitlerimizi diri tutalım. İlahi adaletin mutlaka tecelli edeceğine olan inancımızı asla yitirmeyelim. Hutbemi bir ayeti kerime mealiyle bitiriyorum. Biz kıyamet gününde adalet terazileri kurarız. Kimseye hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Yapılanlar bir hardal tanesi kadar dahi olsa onu adalet terazisine getiririz. Hesap görücü olarak biz yeteriz. Ela inne ahsenel kelâmu ve ebleğen nizam kelamullahil melikil azizil allam kema gâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam.